Tamam. <laughs>
Hoş geldin.
Kanalımıza hoş geldiniz de.
Kanalımıza hoş geldin.
<laughs> Bizim kaldığımız yerin girişi buradan. Buraları böyle e, villa olarak ayırmışlar işte, ikiye bölmüşler. Bizimki on dörde bir olan. Şöyle yanlarda da var birkaç tane. Bir de şu taraflara daha yeni yapıyorlar. Şunlar da bitmiş olan yeniler. Bunlar daha lüksler. Deluxe villa diye geçiyor zaten. Bunların içi daha tabii ki yeni yapıda. Şimdi konuşsam sesim gelmeyecek muhtemelen. Eve girdikten sonra e, zaten şu kısmı size göstermiştim. Bu kısımda banyo vardı. Daha sonra şöyle yatak odalarını üst kata yapmışlar. Biz tabii iki gündür burada olduğumuz için biraz dağıldık. <laughs> Televizyonları bir adet, o da burada. E, buraların tek kötü avantajı bu evlerin klima yok maalesef. Mutfak var. Her şey tam takım bu arada. E, kahve fincanına, işte cezvesine, her şeyine kadar koymuşlar. Şu şekilde. Sonra buradan bir balkona çıkıyor. Şuradakiler otel konsepti olanları. Bunların içerisinde zemin katlarında sadece şu, e, şu katlarında sadece böyle küçük havuzlu, e, odalar var. Üst katlarında sadece jacuzzi varmış.
Daha sonra şunlar da bizimkiler gibi villa konsepti. E, şu yeşil brandalı yer kadınların havuz bölümü. Şu tarafta da şu mavilik gözüken yerde erkeklerin havuz bölümü oluyor. E, ikisi ayrı, ortak kullanım havuzları yok. E, ama havuzların içerisinde bayağı çeşit varmış. Oraya telefonla girmek yasak olduğu için gösteremem muhtemelen ama bayağı çeşit varmış. Bir de üst katı göstereyim. Şöyle iki tane oda var. Bir tanesini ben aldım. Şurada da hatta bir video çekeceğim. Bu tatile giderken ıvır zıvırlardan ne alıyoruz diye. Geniş açıyla çeksem daha iyi olur galiba. İki tane tek kişilik yatak var odanın bir tanesinde. Normal bir gardırop var. Yine aynı şekilde buradan da teras var. Aynı yere bakıyor zaten. Aşağıdaki balkonla. Diğeri de ebeveyn odası. Onlarınki de aynı konseptte. Tek eksik burada bir makyaj aynası. Çünkü e, benim için biraz zor oluyor. <laughs> Yatağın üstünü çok dağıtıyor. Burada küçük bir banyo var. Bir çay saati yapmışlar. Ona gideceğiz. Bakalım çay saatleri nasıl. Benim de tek eğlencem işte değişik değişik makyaj yapmak oldu. Sabah kahvaltıda başka bir makyaj vardı. Geldik, suya girdik. Tabii temizledim ettim. Şimdi tekrardan bu sefer başka bir pembeli makyaj yaptım. Buranın suyundan mıdır bilmiyorum ama saçlarımda inanılmaz bir e, hacim oldu böyle. Bir tık biraz böyle kurudukça böyle daha da hacimleniyor, sertleşiyor falan ama bilmiyorum iyi bir şey mi kötü bir şey mi. Bunu da ben yaptım. Telefonuma stickerlarımdan değişik değişik kılıf. Makyaj masası olarak hiçbir şey koymamışlar. Sadece bir komodin var. O yüzden benim çalışma düzeni. Evde biraz fazla ses yankılanıyor. O yüzden yani her birisi ufacık bir ses bile yapsa böyle çok yüksek sesler çıkıyor. Sanki bir şey olmuş gibi. Ee, o yüzden ilk gece pek uyuyamadım yani. Böyle çok gürültüler geliyormuş gibi geldi. Biraz da tabii yabancıladığımız için.
Hadi gidelim. <laughs>
Karanlık mı çıkıyor?
Tamam. Şu tarafta erkeklerin akuası varmış. Şu tarafta kadınların havuzu. Burada da yine villa konseptlerinden var. Şurası işte kadınlar. Hey. Kadınlar havuzunun arkası. Şuranın arkasındaki binayı da yemek binası yapmışlar. Marketi de gayet uygun. Yani fırsatçılık yapmamışlar. Normal market fiyatları neyse o şekilde. Girişler havuz için buradan yapılıyor. Evet.
Çok büyük havuz herhalde.
Yaylabağ Belediyesi.
Böyle dönelim.
Ne haber koçum? Bebiş. Aha. Ezan okunuyor. <laughs> Uyukluyor bak. Şu renge bak. Çok güzel görünüyor. Hı hı. Ört.
Açık dursun.
<laughs> Neden annem? Nereye gittin? Senin altında. Burada. Baba. Bebek. <laughs> Şşt. Şşt. Ha? Güneş mi geliyor? Bu ağacın altı ne kadar güzel. Ay evet, değil mi? Evet. Hmm.
Bizi gördü ya, nasıl geliyor?
Selam.
Bir şey getiriyor sanıyor herhalde.
Selam. Şöyle bir maketini de yapmışlar. Parlamasa yukarıdan göstereceğim ama. Burası da termallerinin girişi. İçerisi bayağı şey. <laughs> Neyin pasını veriyor. İçeriye telefonla girmek yasak olduğu için dolaplara kilitliyoruz. İçeriği gösterebilsem çok iyi olurdu. Bu da bizim kaldığımız tipin önden görünüşü.
Şimdi gel. Şimdi gel.
Şöyle şu mavi kubbeli görünenlerin hepsi otel. Bunlar da yorulup oturan. <laughs> Şuradaki sivrilere bakın. Kalkın çabuk. Hadi gidelim.